Kolay gelsin Neriman yenge.
Hoş geldin oğlum.
Ekmek alabilir miyim?
Evet, çok da şanslısın, ekmekleri yeni çıkarmaya başladım.
Tamam o zaman ben iki tane ekmek alayım.
Tamam. Buyur oğlum. Afiyet olsun.
Aa.
Paranın üstünde.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ekmek var mı? Bekleyen. Bekleyen var mı? Tamam. Geliyor da gelin olsa. Geliyor ben.
Adım Neriman Eren. Evliyim. Üç çocuk annesiyim. Oğlum orman mühendisliğini okudu İstanbul'da, mühendis oldu. İş güvenliği uzmanlığı işine başladı. Kızım Bursa'da hemşire okulunu okudu, hemşire oldu. Küçük oğlum da İstanbul Boğaziçi'nde okudu. Şu anda yüksek lisans için Almanya'ya gitti.
Şu elleştirmeden gözünden tuttu mu?
İş hayatımıza başladık. Esnaflık olaraktan doksan ikide bakkal açtık. iki bin yediye kadar beraber bakkal işlettik. iki bin yedide büyük marketler açılınca e, ekmekçiliğe karar verdik. Fırını açtık.
Tabii ki biraz baştan bir zorluklar oldu. İlk önce kendimizi alıştırası kadar işimize. Sonra işimiz yoluna girdikçe müşterilerimiz çoğaldı. Daha çok yapmaya başladım. Çocuklarımın eğitimi başladı. Onlara baktık, maddi gelirimiz yetmeyecek. Ve o zaman yetmişten şu anda iki yüze kadar çıkardık üretimi yani. En küçük oğlum üniversiteyi bitirdikten sonra üç ay yanıma geldi, köyümüze döndü ve üç ay beraber kaldık. Çünkü sekiz sene hep dışarıdaydı, sekiz dokuz sene. Ve üç ay, dokuz senenin içinde en yakın, en güzel günlerimiz üç ayın içinde oldu ve çok alıştık birbirimize. Onun gitmesi beni biraz daha çok üzdü. Türkiye'ye benzemiyor. Çünkü her istediğim zaman gitme gelme şansım olmayacağı için onun ayrılma, ondan ayrılmak bana çok üzücü oldu. Ve üç beş gün bayağı bir kendi aramda çok duygusal yaşadım. Ve şu anda da telefonda her gün görüşmezsem duramıyorum. Markette giderken bir amcayla karşılaşmış.
Nine?
Beraber gitti amca vardı ya.
Ha ha.
Demiş Harun gel bir kahve yapayım sana demiş. Hem poşetin kalmış arabada demiş ona. Oraya gittim anne diye şey, çok şey yaptı diye selam söyle.
Eren Ekmek üretici firmanın sahibiyiz, işletmecisiyiz. Ekonomik anlamda küçük bakkal olarak ticari hayatına doksan üç yılında başladık. Ama ilerleyen yıllar içerisinde çoluk çocuğun yetişmesiyle beraber artık bakkalların ekonomik durumunu zayıfladığını, büyük ulusal marketlerin piyasaya girmesiyle beraber sıkıntıya girmeye başladı. Bu süreç içerisinde çocuklar da yetişti, okul çağına geldikleri zaman okul çağlarını, çocukların geçimini devam ettirebilmek için ekonomik anlamda ekmek işine hanımdan tek ekonomik anlamda iş yapamayınca artık işler bayağı düşünce ekmek üretimi, yani büyük marketlerde olmayan hem de yöresel e, ekmek işine girmemiz hak konusunda gireceğimizi aramızda konuştuk ve bu işe adım attık.
Büyük marketlerde olmadığı için, üretimde kendimiz yapacağımız için e, bu şekilde çocukların eğitim masrafını karşılama konusunda önümüzün açılacağını düşündük. Beraber hemfikir olduk ve bu işe başladık. Günün şartlarına göre kendimizi geliştirmemiz gerekiyordu. Ve onu da yaptık. Un alımında, un taşımada, odun kesip odun tedarik işlerinde e, ben de devamlı yardımcı oluyorum. Zaten el ele verdikçe bu işler oluyor. E, birbirini tamamlamak gerekiyor. Olumlu tarafı bir de müşterimizin bizim yaptığımız ekmekten memnun olması, kalitemizi arttırıyor, yorgunluğumuzu unutuyoruz. E, olumlu yönleri e, bu şekilde şey yapıyorum. Ekonomik olarak da bizi rahatlatıyor, yoruluyoruz ama ekonomik anlamda rahatlıyoruz yani. Hayatımızdan da memnunuz. E, müşterimiz memnun oldukça o da bize ayrıca sevinç, güç, güç veriyor. Yorgunluklarımızı unutuyoruz.
Tabii ki bu ara on üç seneden beri sağlık şeyimizle bayağı bir yıprandık. Bir iki yıllık bir zor bir günlerimiz kaldı. Çocuğumuz yüksek lisansa gittiği için. Ama onu da başarmaya çalışacağız. Çok şükür. Üretimin yanında e, evimi de ve işlerimi de başka işlerimde ihmalcilik yapmıyorum. Ekmeğin bir kısmına mancar koyduğum için bahçede en ağırlıklı mancar yetiştirmeye daha çok ağırlık veriyorum. Altında e, kurudukça kokusu içine işliyor ve daha yumuşak oluyor, daha lezzetli olduğu için markete indirdiğimde gelen müşterilerim hepsi de mancarlı ekmek var mı diye sorulduğu için ben de elimden geldiği kadar mancar koymaya gayret ediyorum. Dışarıdan gelen müşterimiz Eren Market'in ekmeği diye soruluyor yani. Ben de bunları çok mutlu oluyorum müşterilerim sordukça.
İşimizin olumsuz tarafı sosyal etkinliklerden biraz uzak kalıyoruz. Bunun dışında da e, çalışıp maddiyet olarak da rahatladığımız zaman onu da olumsuz olarak görmüyoruz. Neticede çoluk çocuğun yaşamını, eğitimini devam etmesi için bunlara katlanmak şart büyük olarak. Onun için ben onu olumsuz da olumlu olarak değerlendirmek istiyorum.
Üç kişiyle beraber bir fırın ekmeği çıkarabiliyorum. Bir tanesi beyim yardımcı oluyor. Bir de kadın bir tane işçi aldım yanıma. Ona da destekte bulunmuş oluyorum. Beraber çalışıyoruz. İki yıl daha rahatlıkla devam etmeyi düşünüyorum. İşimi çok severekten ve çok şükür olsun bunun sayesinde çocuklarımı bir yerlere getirdim. Ekmeklerini aldılar. Güzel yerlere geldiler.
Bunu buraya koyacağım.